Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere destansı olan yastık savaşı emojisi nasıl alınır onu göstereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. Etkinliklerden yastık savaşına giriyoruz. Görev yaparak yastık savaşı parasını toplayacaksınız. Ondan sonra buradan başla diyeceksiniz. Meydan oku yastık parası vermez ama sıralamaya girebilirsiniz. Şimdi ise buradan ölmeden yastıkla onlara vurmaya çalışın. Ve işte geldi. Skorunuz ne kadar yüksek olursa o kadar çok para verir. Ve ondan sonra paralar birikecek, arttıkça ilerleyip yastık savaşı emojisini alacaksınız. dört bin puan da geliyor. Emoji de böyle ileride nadirleşebilir. Video bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup atarsanız mutlu olurum. Herkese iyi oyunlar.